Bir an önce başlasın bari.
Ne zaman başlayacak bu yargılama?
Umarım
Böyle beklemek çok kötü.
Evet doğru.
Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Tamam.
Oyuncaklar dünyasının baş perisi Kulina. Oyuncaklar dünyasının kurallarına bilerek karşı gelmekten yargılanmak üzere hazır mısın?
Hazırım efendim.
O zaman yargılama başlasın.
Ne olacak?
Evet Kulina.
Nasıl bir karar verecekler acaba?
Bilerek oyuncaklar dünyasının kurallarına karşı geldin. Bu konuda söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok sayın konsey üyesi.
Aa, yok Kulina, sen kurtardın.
bir şey söyle.
Ama bir şeyler söylesene. Bir şey söylemen lazım.
Neden?
Lütfen.
Senin suçun yok
Sessiz olun. O zaman suçunu kabul ediyorsun.
Evet efendim.
Aa,
neden kabul ediyorsun?
Söylesene. Suçun yok ki. Neden kabul ediyorsun? Evet söyle hadi. Hadi söyle.
Sessiz olun. Söyleyecek bir şeyin yoksa cezanı açıklayacağız Kulina.
Bir dakika sayın konsey üyeleri. Benim söyleyeceklerimi dinlemelisiniz.
Bu ne yapmaya çalışıyor?
Bu yine ne yapıyor?
Peşinde.
Saygıdeğer üyeler. Karşınızda duran bu kadın, yani oyuncaklar dünyasının başperisi Kulina, büyük bir hata yaptı. Affedilmez bir suç işledi. Bunu konuşmaya bile gerek yok.
Şoker, neyin peşindesin sen?
Neler söylüyorsun Şoker?
Ama bir an düşünmenizi istiyorum. Bunu neden yaptı? Neden? O bir toplum düşmanı mı? O iflah olmaz bir suçlu mu?
Değil değil.
Evet. Soruyorum sizlere. Onun hakkında böyle mi düşünüyorsunuz? Ha?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Elbette hayır. O oyuncaklar dünyasının bugüne kadar gördüğü en mükemmel, en iyiliksever, en altın kalpli baş perisi. Bu konuda şahitlik etmeye hazır pek çok oyuncak var. Değil mi arkadaşlar?
Evet, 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 Değil mi arkadaşlar?
evet, evet. Gerçekten biz şahidiz. Evet, evet.
Evet, Evet.
Neden? Evet. O zaman bu kadın bu büyük suçu bile bile neden işledi? Neden?
Neden?
Çünkü onun engin gönlü oyuncaklar için olduğu kadar dünyadaki insanlar için de sevgi dolu. O bu işi yıllardır anne hasretiyle yanan masum bir yavruyu annesine kavuşturmak
Evet evet.
evladının kokusuna hasret bir annenin acısını dindirmek için yaptı. Şimdi soruyorum size. Böyle bir şey yapmak saçma! Saçma!
Değil değil.
Dünyadaki acı ve gözyaşı yetmedi mi? İnsanların gülmesi suç mu?
Ay.
İnsanlar olmazsa oyuncaklar dünyasının ne anlamı kalır? <laughs> Kulina olmasaydı o masum yavrucak, o zavallı çocuk anne hasretini nasıl dindirebilirdi? Nasıl? Söyleyin. Buna hanginizin gönlü el verir? <laughs> Söyleyin. Suç mu bu?
Hayır değil, değil.
Saçma! Eğer suç diyorsanız bu sizin bileceğiniz bir şeydir. Ama şunu da unutmayın ki tarih her zaman vicdanının arkasından gidenlerin yanında olmuştur. Yüce kararınızı bekliyoruz efendim.
Harikasın Şoker.
Bravo Şoker. Bravo. Bravo Şoker. Bravo.
Yaşa.
Kararımızı kısa bir aradan sonra bildireceğiz.
Saygılar.
Nasıl sonuçlanacak acaba?
Çok merak ediyorum. Ne karar verecekler acaba?
Ah, bir şey söyleme Kulina.
Kesinlikle.
Bunu kendim için yaptım.
Kulina'ya ceza vermeyecekler.
Şoker de çok güzel bir konuşma.
Yalnızlık çok zor.
Şoker o kadar etkili konuştu ki.
Herkes benden nefret etmeye başlamıştı.
Yani Kulina'ya ceza vermedi. Gelsin bana gelmiyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hadi hadi.
Geliyor. Saygılar. Hürmetler.
Evet, kararımızı açıklıyorum.
Ay ne diyecekler acaba?
Ne sonuç çıktı acaba? Umarım iyi çıkar.
Ay, söyleyin söyleyin.
Bilmiyorum ki.
Sessiz olalım. Oyuncaklar dünyasında kurallar önemlidir. Kurallar olmasa kargaşa çıkar. Kuralları tek tek kişiler için değiştiremeyiz. Kim olursa olsun.
Of.
Olamaz. Ay.
Sen elinden geleni yaptın Şoker.
Ama yine de söz konusu suçun işleniş amacını dikkate alan bizler, ardındaki amacı hafifletici neden sayarak bir defaya mahsus bu suçu yok saymaya ve Kulina'ya herhangi bir ceza vermemeye karar verdik.
Yaşasın. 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 Başardık. <laughs> Yaşasın.
Yaşasın.
Saygılar. Güle güle.
Hadi timsah yürüyüşü. Timsah yürüyüşü. Ha, hep beraber timsah yürüyüşü. Aferin böyle işte. Ay, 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 ay. İyilik yapınca böyle bedelleri var işte.
Aferin Şoker.
Of. Bıçık bıçık. Sevgi dolu. Ay, ay, ay.
Bravo Kulina.
Aslan Şoker!